İstanbul Organize Suçlarla Mücadele ekipleri kaçak silah imalathanesine baskın düzenledi. İçeri giren tecrübeli polisler bile şaşırıp kaldı. Çete, Uzi, suikast silahı hatta ağır makineli tüfek üretmişti.
Uzi, çakmak tabanca, Kalaşnikov derken silah kaçakçıları işi abarttı, ağır makineli otomatik silah üretti.
Organize şube ekipleri bir imalathanede silah üretildiği bilgisine ulaştı ve hemen oraya baskın düzenledi ve ortaya işte bu görmüş olduğunuz manzara çıktı. Küçük bir orduyu donatacak silahlar, tabancalar ele geçirildi. Bunlardan en dikkat çekici olanlar da işte kısa namlulu otomatik silahlar ve yine bu görmüş olduğunuz çakmaklık şeklindeki suikast silahı.
Polis imalathaneye girdi, silah üretilen makineler, cihazlar, mekanizmalar buldu. Tabanca parçaları ve satışa hazır silahlara el konuldu. 12 şüpheli gözaltına alındı.
Operasyonda ele geçirilen en dikkat çekici silah ise işte bu görmüş olduğunuz çatal ayaklı özel otomatik makineli tüfek. Bu tüfek genellikle cephe savaşlarında ya da konvansiyon savaşlarda kullanılıyor ya da araçların üzerine, kulelerin üzerine konuluyordu. İşte yapılan operasyonda bu silah da ele geçirildi.
Kaçakçılar bu tüfeği 500, Uzi'leri 100 bin liradan satıyordu. Ele geçirilen 100'e yakın silah kriminal incelemeye alınırken 5 şüpheli de tutuklandı.